Telefon hattımızda Profesör Doktor Hayrettin Akkaya, İstanbul Üniversitesi Veteriner Fakültesi Parazitoloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi. Sayın Akkaya, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar hocam. Arıcılığı konuşuyoruz.
Merhabalar.
Sektörün problemleri, sıkıntıları, durumu. İyi bir noktadayız ama daha iyisi elbette her zaman için vardır.
Evet.
İzninizle Sayın Akkaya, uzmanlık alanınız gereği de yine çok gelen, çok konuştuğumuz bir konu var. Arı hastalıklarıyla ilgili bilginize başvurmak isteriz müsaadeniz olursa.
Tabii, buyurun.
Bu varroa paraziti, arıcılığımızın en önemli problemlerinden. Bununla ilgili ne tür önlemler alınabilir? Kullanılan ilaçlarda kalıntı problemi göze çarpıyor. Yine konuştuğumuz konular içerisindeydi.
Evet.
Bu parazite ilişkin daha kalıcı çözüm nasıl bulunabilir? Neler söylersiniz?
Şimdi öncelikle tekrardan sayın seyircilerimizle, sayın arıcılarımızla ve bal tüketici olan sayın toplumumuza bizi buluşturduğunuz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olunuz.
Tüm Müslüman aleminde Cuma gününü kutlarım bu vesileyle. Burada tabii ki önemli olan Varroa'nın ne yaptığı, ne ettiği değil, bizim Varroa ile mücadelede nasıl çalışmalar yaptığımızdır.
Evet. Evet.
Varroa paraziti arılar var olduğu günden bu zamana mutlaka vardı.
Evet.
Ama tespitleri 1904 yılına dayanmakta. Türkiye'de de bulunması, yani tespit edilmesi 1978 yılına tekabül etmektedir.
Evet.
78 yılından bu zamana yüz binlerce, milyonlarca kolonimiz bu parazit, tehlikeli parazit yüzünden yok olup gitmiştir ve tehlikelerine istinaden bununla ilgili çalışmalar maalesef bilimsel yönden ziyade hep kullan, yanılsama ve işte doğruyu bulma şeklinde devam ede gelmiştir.
Evet. Evet.
Bir de buradaki en büyük sıkıntımız kullanılan ilaçların veya ilaç denilen preparatların etkinliklerinin laboratuvar ortamında uluslararası standartlara uygun olarak yapılmamış olmasından kaynaklanmaktadır.
Evet. Evet.
Zira bizim yıllar öncesinden başlayan yanlış uygulamalarımız, özellikle sığırlarda, koyunlarda özellikle kullandığımız bazı büyük omurgalı hayvanlarda kullandığımız anti-akarisital ilaçların, akarisli ilaçların varroa içinde kullanılabileceği etken maddelerin aynı olmasından kaynaklanan sebeplerden dolayı önerilmiş.
Evet.
Maalesef bunda ne Tarım Bakanlığımız, ne üniversitelerimiz, ne bilim dünyamız bu 1970'li yılların sonunda ve 80'li yıllarda bununla ilgili doğru dürüst çalışmalar yapabilmişlerdir.
Evet.
Ancak bununla ilgili çalışmalar Avrupa Birliği toplumu içinde bulunan özellikle gelişmiş ülkelerde, Almanya'da Ve İngiltere'de ve Amerika Birleşik Devletleri'nde daha yoğun olarak yapılmış. Ancak maalesef bizim arıcılarımızda ve arıcılık çalışmalarımızda hep kaliteli ballardan bahsederiz.
Evet.
Hep işte ürünün kaliteli olmasından, yüksek getiri getirmesinden bahsederiz.
Evet.
Ancak hiçbir zaman için bu yüksek getirinin sağlanmasında önemli bir yer tutan hastalıklarla mücadelede kaliteli ilaç kullanımından bahsetmeyiz.
Evet.
Az ürün elde edelim ama elde edeceğimiz ürünü pahalı satalım gibi bir hayale kapılmış durumdayız.
Evet.
Maalesef bugün biliyoruz ki hepimiz de biliyoruz, ucuz etin yahnisi sert olur diye bir laf var. Ucuz ürünlerde veya ucuz şekilde etki ettiği zannedilen preparatlardan da yıllar süresi içinde yeterli sonuçlar alınamamış. Arılarda ölümler meydana gelmiş, koloni sönmeleri, toplu koloni sönmeleri meydana gelmiş ve hatta bunlardan dolayı da direnç oluşumu, parazitte ilaçlara karşı direnç oluşumu meydana gelmiştir.
Evet.
Maalesef biliyoruz ki her meslek grubu kendi işine yapmaktan ziyade son dönemlerde, özellikle de 90'lı yıllardan sonra nerede ekonomik getirisi olan bir uygulama varsa pek çok araştırmacı da mesleği olmamasına rağmen, ki hepimiz de biliyoruz, Dünya Sağlık Örgütü olsun, Avrupa Birliği olsun, Amerika olsun, bunların önerdiği şey şudur: arı sağlığıyla ilgili veteriner hekimler uğraşmak zorundadır, uğraşmalıdır.
Evet. Evet.
Uğraşmıyorsa da uğraştırılmalıdır. Ama maalesef bu açıklıktan yararlanarak pek çok meslek erbabı olmayan, meslekten olmayan, farmakoloji, toksikoloji ve hatta parazit bilgisi olmayan pek çok çalışma yapan kişiler daha fazla sükseli olduğu için, daha fazla para veya gelir getirdiği için bu alana dalmışlar ve yarım yamalak, eksik püksük bilgilerle üreticilerimiz yanlış yönlendirilmiş ve bunun sonucunda da maalesef arıcılarımız ve arıcılığımız bugüne kadar büyük zararlar görmüştür.
Evet. Evet.
İnşallah bundan sonra ümit ederiz ki artık bu yeni Tarım Bakanlığı'nın ve Sağlık Bakanlığı almış olduğu kararlarla yeni ruhsatnamelerde, ruhsatlarda Avrupa Birliği düzeyinde ruhsatları almadan üreticimizin karşısına çıkmak mümkün olmayacaktır.
Evet.
Bu bizi sevindiren bir olaydır. Çok geç kalmışızdır.
Evet.
1978'den bu zamana geçen süre 27 yıl gibi bir süredir. Neredeyse bir arıcının ekonomik ömrü gibidir. Öyle düşünelim. 20 yaşında başladıktan sonra bir arıcı 40-45 yaşlarında, 50 yaşlarında ekonomik ömrünü bitirir.
Evet.
Bundan sonra yanına yardımcılar almak zorundadır. İşte onun gibi biz de bu süreyi maalesef çok kötü bir şekilde kullandık, harcadık.
Evet.
Yani zaman harcama konusunda üzerimize yok. İnşallah kısa zamanda, en kısa zamanda bu yanlışlarımızdan döneriz diye düşünüyorum.
Evet. Peki. Sayın Akkaya, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için. Sağ olunuz.